Akdeniz'de Antalya'nın Kaş ilçesi açıklarında altı büyüklüğünde deprem meydana geldi. Deprem anında avizelerin sallanması güvenlik kamerasına yansıdı. Deprem Antalya merkezde Kaş ve Kumluca ilçesinde kısa süreli olarak hissedildi. Kumluca ilçesinde deprem anı bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansırken depremi hissettiğini belirten Ozan Güven o anda büyük panik yaşadıklarını söyledi.
Deprem olduğu anda e, henüz iş yerimize gelmemiştik. Evdeydik. Evim dördüncü katta. E, tam kahvaltı esnasında depremi yaşadık. Önce e, ne olduğunu anlayamadık işin aslı. Böyle bir gürültü olur gibi oldu. Sonra bir baktık avizeler sallanmaya başladı. O zaman deprem olduğunu hissettim ve e, çok şiddetliydi. Bütün apartman sakinleri korktu. Herkes ayağa kalktı. E, apartmandan dışarıya çıkanlar oldu. Bir panik havası vardı.
Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum da bölgede meydana gelen depremle ilgili sosyal medyadan paylaşım yaptı. Kurum, Antalya Kaş açıklarında meydana gelen deprem nedeniyle vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerini iletiyorum. Ekiplerimiz şu ana kadar olumsuz bir durum ve tespitle karşılaşmadılar. Rabbim ülkemizi her türlü afetten korusun dedi. Deprem Antalya'nın yanı sıra Burdur, Mersin, İzmir, Denizli ve çevresinde de hafif hissedildi.